RuLingGame'ler şöyle bugün Minecraft'ta arkadaşlar U H C Survival Games oynuyoruz. M C S G sorundayız. İnşallah kazanırım arkadaşlar. Ne olacak hep birlikte e, göreceğiz ve abi orada adam var. Hayır, ilk önce lütfen ben kılıç bulayım. İlk önce ben onu öldüreyim arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Hop abi bir dakika. E, şu an cidden korkuyorum, adam beni arkalayacak falan bir şey olacak diye. Ve adam arkamdan koşuyor. Bir dakika. Bir dakika, gel buraya kız. Kız öleceksin. Öleceksin. Öleceksin ve kestik. Bir kere vurdu biz arkadaşlar. Kestiğimiz iyi oldu. E, şimdi hemen şeye doğru gitmek istiyorum. Otoparka doğru gitmek istiyorum. Orada biliyorsunuz bayağı bir tier iki var. Başka adam geldi clean up'a. Başka adam clean up'a geldi abi, bir dakika. Yavaş yavaş arkadaşlar, burada bayağı bir adam buraya doğru geliyor, yani bu otoparka geliyor çok fazla tier iki olduğu için bayağı bir tehlikeli bir yer. Biz de tehlikeli yerleri sevdiğimiz için buraya doğru girdik. Hızlı e, heyecanlı bir giriş oldu. E, X N Z'den dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Adam taktikçi reis çıktı ama bilmiyor ki okum var abi, bilmiyor ki okum var, o yüzden e, kaçtı arkadaşlar ama ben bunu da beklemiyordum açıkçası, helal olsun yani. Abi sen öleceksin artık, lütfen gel buraya. Ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öleceksin, gel buraya ve bunu da kestik arkadaşlar, tamamdır. Adam güzel bir taktik denedi ama bu taktikler bize işlemez abi yani burada. Hani e, yüzyıllardır P V P var falan diyormuşum. Tabii ki şaka yapıyorum abi. E, şunu şöyle alalım arkadaşlar. Şu gereksiz şeyleri atalım. E, kafaları atalım, zaten hani bir işe yaramıyormuş duyduğum kadarıyla, sizin söylediği, sizlerin söylediği kadarıyla. Ve öyle de yani harbiden. E, şunu da şöyle alalım arkadaşlar. Bunu da böyle alalım. Bunları da böyle aldık mı iyi olacaktır diye ben e, düşünüyorum açıkçası. Hatta lav kovası da var. Lav kovasını alabiliriz diyecektim ki adam geliyor. Adam geliyor. Bir dakika, diamond set bulmamız lazım arkadaşlar bir an önce. Adam çünkü yarı diamond set falan gelecek, işimiz bitecek yani. E, biz de bir diamond set olursak iyi olur diyecektim ki. Abi abi ciddi misin? Adam leather setmiş abi, tamam. Tamam, fazla korkmamıza gerek yok arkadaşlar. Az kalsın yine bizi kesiyordu. Ben sandım ki böyle hani bir e, full diamond set falan gelir, e, işimiz biter. O yüzden hani e, şeyleri açmaya gittim ama öyle düşündüğüm gibi olmadı arkadaşlar. Ve gayet de iyi oldu, güzel oldu bence, ne diyorsunuz? Aynen öyle arkadaşlar. O at var, atımızı da alalım, belki atla kullanırız arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen bölümlerden birinde çıkmıştı ve ben kullanmamıştım ama eğer bu bölümde olursa kullanırız yani atımızı da. Ee, bir kişi daha mı geliyor abi? Bir sesler duydum gibi oldu ama umarım gelmez artık yani. Çünkü cidden bayağı bir arkadaşlar fazla kişi gelince sıkıntı oluyor ve e, yanlışlıkla şeyi yaktım. E, ne denir ona? Pantolonu yaktım fakat bir sıkıntı olmaz. Bir dakika gençler, şimdi e, chestleri açmak istiyorum birazcık. Tier iki burada bayağı bir tier iki var diye hatırlıyorum yani. Çünkü hani gelen geçen buraya geliyor ve e, iyi setli olan gelirse beni keser. O yüzden bir an önce hani set olursam şöyle çok güzel olur. E, evet a, galiba adam olduk yani. E, şunları şöyle alalım, tamamdır. Evet, şu an bayağı bir durumumuz iyi denebilir. E, pantolonu da yani yaktığımız iyi olmuş, gördüğünüz gibi diamond pantolon bulduk. Şimdi burada kendimize geleceğiz, eşyalar falan enchant basacağım. Ondan sonra da adamları öldürmeye doğru yol alacağız arkadaşlar. Bu adam benim tam üstümde yalnız ha. Harbiden benim tam üstümde arkadaşlar. Şu su kovasını bırakalım. Bu arada lav kovasını alacağım. Bayağı da bir gapple'ımız oldu. on iki tane gapple'ımız var abi mübarek. Ye ye bitmez ama bazılarına bir stack falan oluyor. O sıkıntı. Bu arada yani videoyu dediğim gibi beğenmediyseniz arkadaşlar mutlaka hala beğenin yani. Ee, beni çok mutlu etmiş olursunuz beğenirseniz. Ee, şimdi Tamam, şimdi düzenlemeler yapacağız. Cidden bu ya bu U H C Survival Games güzeldi arkadaşlar. Çok hani çok fazla eşya çıkıyor, çok fazla şey çıkıyor. İnsanın bayağı bir düzenleme yapması gerekiyor açıkçası. Power biri atalım. Power iki vardı diye hatırlıyorum. Yokmuş abi. Varsa bile ben atmışım herhalde yanlışlıkla. Bilmiyorum. Şurada kapatalım, adam gelmesin. Ee, tamamdır abi. Şöyle şunları kapatıyorum. Birazcık şöyle bir e, düzenleme yapalım. Bugün diğer videosunu da izlemeyi unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz de mutlaka abone olun arkadaşlar. Ee, şimdi neler yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Power birlerimiz var. Bizim Sharpness ikilerimiz var. Ee, ama Enchantment Bottle'ımız yok. Ciddi misin sen abi? Hani bu da dramdır abi ya. Cidden Enchantment Bottle'ımız yok arkadaşlar. Kazmam da yok yani. Harbiden ben bunları şimdi iki saat elimle kıracağım mı? Aynen öyle. iki saat bunları biz şimdi elimizde <laughs> kıracağız arkadaşlar. Cidden e, kazmamı da atmışım. Keşke bunları koymasaydım. Her neyse e, böyle yani. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. E, bayağı da ben buraya kazma koymuşum arkadaşlar. Neyse şu taraftan çıkalım. <laughs> Şu taraftan çıkalım, vazgeçtim abi. Bu da çok sıkıntı oldu. Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Aslında Ender Pearl mi atsak lan? Ender Pearl mi atsak? İki tane Ender Pearl'ümüz var ama bunun için Ender Pearl'ümü kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Şuradan Ender Pearl'ümüzü aslında atabiliriz ya. Ee, kaç kişi kalmış abi? Atsak mı, ne diyorsunuz arkadaşlar? Aynen at abi ya, ne olacak değil mi? Biz, biz sanki aynen attım arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz, merak etmeyin. Ee, hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi buralarda birkaç tane daha chest var mıydı, ona bakmak istiyorum. Varsa da almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü X P battle çıksın bir zahmet yani. Ee, biz de enchant basalım. Enchant çünkü bayağı bir önem taşıyor arkadaşlar. X P battle e, vardır inşallah. O kadar anvil, anvil var, enchantment battle var ama X P'miz yok abi, harbiden yok arkadaşlar. Neyse o zaman şu tarafa doğru gitmeyelim, buradan çıkalım bakalım ne olacak yani, e, rakiplerimizin durumu nasılmış göreceğiz. Az kişi kaldı, durumumuz gayet iyi. Büyük bir riske girdik dediğim gibi ve başarıyla arkadaşlar bu riskten e, ayrıldık. Gördüğünüz gibi tek hayatta kalan ben oldum ama bir an neredeyse ölüyordum yani. Orada korktum ben, hani sandım bir aynı set işte diamond set gelecek falan diye korktum, kaçtım. Adam şey çıktı abi. E, leather set gibi bir şey çıktı, o yüzden kesmemiz kolay oldu. O adam diamond set gibi bir şey olsa ölürdük arkadaşlar. İyi ki öyle bir şey de değilmiş. Burada chest mi var lan? Ne var burada? Hiçbir şey yok herhalde, bilmiyorum. Ee, bu arada ben hiç burada bu rotalara, rotalara gelmiyorum yani normal Survival Games'te Par yetmiş oynadığımda bu rotalara hiç genellikle gelmiyorum arkadaşlar, kullanmıyorum yani. Ee, şuradan da birazcık o zaman şey yapalım, ee, Golden Apple yapmak istiyorum. Ee, bayağı bir hani e, adam falan öldürdük, o yüzden bunları da yapalım arkadaşlar. Ee, Tamamdır, bunları da yaptık. Birazcık da şöyle X P Bottle'dan basalım abi. Aynen güzel ve Diamond Sword yapmak istiyorum. Diamond Sword da çok önemli biliyorsunuz. Diamond Sword'umuzu da yaptık. Ee, Sharpness iki basabilir miyiz abi? Bir denemek istiyorum. Basarsak çok hoş olur cidden. Ee, Sharpness ikiyi basamıyorum abi. üç level gerekiyormuş. O zaman birazcık daha bekleyelim arkadaşlar. Yayımıza e, Power bir basabiliriz. E, aynen yayımıza Power bir bastık. Tamamdır. Ondan sonra da birazcık ok yapalım. Ee, tamam güzel yani durumumuz şu an bence hiç fena değil, hatta iyi bence yani. Ee, şu an gayet iyi gittiğimizi ben düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Tamam.
E, at yapalım mı, ne diyorsunuz? Hani e, bir önceki bölümde at kullanmamıştım. Bu bölümde at kullanabilirim. Hatta aynen atımızı arkadaşlar şuraya spamlayalım ve atımızı bilelim. Eşek çıktı abi. <laughs> Abi bendeki şansa bakar mısın? Eşek çıktı ya. Eşeğe binilir mi arkadaşlar? Valla hani e, daha yavaş olabilir sanırsam, bilmiyorum artık nasıl olacak. Aa, direkt şey oldu bu lan. Direkt hani e, şey oluyormuş arkadaşlar. Evet, eşek gördüğünüz gibi hani bendeki bu ne bir şanstır. Millete şey çıkar, at çıkar abi, at çıkar sanmıştım. Hani e, eşek çıktı <laughs> arkadaşlar yani. E, bayağı da bir gördüğünüz gibi bindiğim için lag oluyor yani. Nor- normalde zaten laglıyım. Pingime bir bakalım. Gördüğünüz gibi yüz kırk beş ping arkadaşlar. Cidden en fazla ping büyük ihtimalle bende var hani. G G olacağım. Abi orada at var aslında. Atlara binebiliriz arkadaşlar ama hani inanılmaz laglı oluyor ya gördüğünüz gibi. Neden bilmiyorum. Çünkü çok laglı yani. Hani e, güzel akışkan değil arkadaşlar. O yüzden çok hoşuma gitmiyor açıkçası ama e, şu atlara da bir binmek isterim mesela. E, hemen atlara binelim. Daha hızlı olur ya yolumuz, daha avantajlı oluruz yani. O yüzden binmeye çalışalım arkadaşlar, bakalım. Bunları yine eğiteceğiz galiba. Aynen, bu atları eğiteceğiz arkadaşlar. E, sus lan. Sus lan, ne bizi beni üstüne atıyor. E, yalnız dikkat edelim. <laughs> Biz at eğitirken adam falan gelmesin arkadaşlar. Ona da tabi dikkat etmeye çalışıyorum. E, hadi lan sen de artık. Ne oldu, alışamadın mı hala bana? Evet, alıştı arkadaşlar. Tamam, artık alıştı. E, şimdi bunun üstüne bineceğiz. E, ne yapacağız abi? E, şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamamdır, işte bu. Cidden şu an efsane oldu arkadaşlar bence. Şunu da şöyle şuraya aldık mı? E, tamamdır. Birazcık lag oluyor ama artık yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi atımız var yani. E, diamond zırhlı. E, tabii ben çok atın üstünde tabii kullanamayacağım ama laglı olduğu için yine de e, daha hızlı ulaşım olur diye açıkçası tahmin ediyorum arkadaşlar. E, ve üç kişi kaldı. Deathmatch başlıyor. Abi altmış saniye sonra deathmatch başlayacak. Arkadaşlar altmış saniye olmadan önce bir kılıcıma falan enchant basarsam çok güzel olur çünkü kaybederim. Cidden hani e, kaybedebilirim arkadaşlar. Belli olmaz yani. Tamam hani durumumuz iyi, armorumuz iyi ama enchantım yok. Kaybedebilirim o yüzden. Hani şu e, levelleri hemen bir basmak istiyorum. Atımız acaba spamlanıyor mu? Onun hakkında da hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Anvil'lerde hop tamamdır. Sharpness iki nerede? Sharpness ikiyi şuraya şak diye basıyorum arkadaşlar. Daha başka ee, knockback bir basmayacağım. Enchantment table'da buraya koyabilirsek koyalım. Ve şöyle bir diamond pantolonumuza bir levellik protection bir, çok güzel. Ee, şuna şöyle bir protection unbreak geldi abi. Tüh, şansıma unbreak geldi. Neyse, sıkıntı değil. Aynı chestplate'de de abi. Neyse, kötü oldu bunlar, evet cidden e, bunların gelmesi kötü oldu ama yine de en azından enchantliyiz yani, enchantlı mıyız, enchantliyiz yani, öyle de bakmak lazım. At gel la buraya, atımıza da bindik arkadaşlar. Tamamdır, artık savaş başlıyor. O kadar geliştik, o kadar adam aldık, kazanacak mıyız kaybedecek miyiz göreceğiz. Adamlar inşallah takım değiller. Yani adamların durumuna göre kazanıp kazanamayacağımı belirleyeceğim. Abi şu adamın durumu çok iyi. Full enchantlı gibi. O sıkıntı olabilir. Ee, bu adamın da durumu ben gibi yani. Ne bileyim, aynen bununla takım olalım ya. Harbiden bununla takım olalım. Bu çok kuvvetli geldi arkadaşlar açıkçası. O yüzden korktum. Ee, bakalım ne olacak. Ee, inşallah yalnız bu adamlar takım değil de takımlarsa da e, beni korkuturlar yani. Ee, abi dikkat, kaçıyorum. Şöyle birazcık geri çekiliyorum arkadaşlar. Ee, hop takımlar mı? Takım değil galiba. Aynen takım değiller arkadaşlar. Güzel. Tamam şimdi.
Gel bakalım buraya, full diamond set enchantlı, sen bayağı bir güçlü olmalısın yani. Seni şöyle bir oklayalım. Abi adam bence bu yaptığı hataydı arkadaşlar. Bu bir adam için yani bu kadar aşağı inilmemesi lazım. Biz de şöyle bunu alt-, alttan okluyorum. Diğer bizim adamı oklamıyorum yani. Ee, hop şöyle git lan sen. Sen git. Boğulsam abi adam, adam şu an cidden çok sinir oluyordur arkadaşlar. İnşallah bizim güvendiğimiz adam, canını kurtardığımız adam da bize arkadan saldırmaz. O da ok atıyor. Oha, Ender Pearl kullandım. Ender Pearl kullandı arkadaşlar. Benim de Ender Pearl'üm vardı ama nerede Ender Pearl'üm? Ay, benim Ender Pearl'üm de burada duruyor. Ee, ben herhalde çok fazla kullanmam arkadaşlar. Bu adama yazık, iki ve bir dalıyoruz ama artık yapacak bir şey yok yani. Ee, abi, abi öleceğim lan, öleceğim. Kaç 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 kaç. Öleceğim arkadaşlar, dikkat edelim. Ee, dikkat edelim. Bu arkadaşa tabii güvenmiyorum çok fazla. O yüzden ölümüne dalmıyorum arkadaşlar. Hop lava koyuyorum ama olmuyor. Ee, abi lava koyuyorum, olmuyor yalnız, direkt alınıyor hani, anlamadım. Hop bir dakika, kaç abi, kaç arkadaşlar, dikkat etmek lazım yani. Golden Hit tekrar yiyelim. Bu büyük bir kapışma olacak. Bu adam gaza geliyor yalnız, bana saldırıyor. Öl lan sen, öl lan. Bu adamın enchantı bayağı bir iyi arkadaşlar. Bu adam bayağı bir enchantı iyi hani. E, Golden Hit diye, Golden Hit diye ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum abi. Kaç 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 arkadaşlar, bir dakika oklayalım. Bu bizim adam sadece okluyor, dalmıyor. Neden? Çünkü ben o adamı kesersem direkt clean up atacak abi. Bu adam da hani ölümsüz müsün sen Allah aşkına, sen öl lan, rekt atıyorum ölmüyor. Ne yaparsak ölmüyor abi. En azından şu suya falan atarsak çok güzel olur. Hani suya falan atarsak çok güzel olur. Bu adam da dalmıyor ki ya. Hani sal dal sen de, senin o kadar canını kurtardık ya. İnsan vallahi dalar, yardım eder yani. Baksanıza arkadaşlar, vuruyorum vuruyorum. Hani bir e, gelişme olmuyor açıkçası. E, oha. Harbiden e, oha diyorum yani. E, hadi artık ölebilirsin, ölebilirsin, öl artık. Öl. Vay, ben öleceğim. Bir dakika, kaç kaç kaç, Golden diye. Golden diyorum arkadaşlar. Ee, lava kovasını aldım şöyle. Tamamdır. Şu adamı vuruyorum vuruyorum, cidden ölmüyor arkadaşlar. Yani anlamış değilim. Bizim adam çarpılıyor. Evet, kestik arkadaşlar. Kestik arkadaşlar. Abi ciddi olamazsın. Abi ciddi olamazsın. Abi ciddi olamazsın. Abi clean up. Wow! G G arkadaşlar. Efsane kazandım. Harbiden efsane kazandım. İkisini de biz kestik arkadaşlar. Bizim güvendiğimiz adam, canını kurtardığımız adam geldi. Clean up yapmaya çalıştı. Bizi arkaladı ama onu da kestik. Cidden güzel bir bölüm oldu. Eee Beni teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, istiyorum. Bay bay.